Bugün emeğimizin değersizleştirilmesine, yaşam şartlarımızın ağırlaştırılmasına, yoksullaştırılmamıza ve insanca yaşam hakkımızın hiçe sayılmasına karşı ülkemizin her köşesinde alanlardayız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı yüzde 44,38'lik enflasyon oranı çarşıda, pazarda yaşadığımız gerçeklerle asla bağdaşmamaktadır. Halkı yanıltan bu sahte rakamlarla bizleri sefalete mahkum etmeye çalışanlara karşı susmayacağız. Yalanlarla örülmüş bu sistemin illüzyonunu reddediyoruz ve emeğimizin onurunu korumak için mücadele bayrağını yükseltiyoruz.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Kamu emekçilerinin maaşlarına yüzde 11,54 gibi trajikomik bir zam uygulamak alın terimize ve emeğimize yapılmış büyük bir hakarettir. Üstelik bu hakaret yalnızca kamu emekçilerini değil, toplumun geniş kesimlerini de derinden yaralamaktadır. Ekonomik krizle her gün biraz daha ağırlaşan hayat koşulları temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak duruma gelmemize yol açmıştır. Açlık sınırında yaşamaya zorlanan milyonlar olarak bu düzenin sürdürülemez olduğunu haykırıyoruz. Artık zamlar sıradan bir haber olmaktan çıkıp emekçilerin günlük yaşamını alt üst eden bir gerçekliğe dönüşmüştür. Kamu emekçileri maaşlarını hangi ihtiyaçlarına yetiştireceklerini şaşırırken art arda gelen zamlarla mücadele etmek neredeyse imkansız hale geldi. 2025 yılına milyonlarca çalışanı ilgilendiren %30'luk asgari ücret zammı, memur emeklilerine reva görülen %11,54'lük sefalet artışı ve işçi emeklilerine verilen %15,75'lik zam ile girdik.
Bu zamlar yurttaşlarımızın büyük bir çoğunluğunu açlığa mahkum etmektedir. Bu kölelik düzeniyle hayatta kalmak mümkün değildir.
TÜİK yalanı emekçinin düşmanı. TÜİK yalanı emekçinin düşmanı.
Cumhurbaşkanı'nın fahiş fiyatlı ürünleri boykot edin çağrısı siyasi iktidarın halktan ne kadar kopuk olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Emekçi ve emeklilere yapılan bu boykot çağrısı bir avuç ayrıcalıklı azınlığın sokaktan, çarşıdan ve halkın gerçeklerinden tamamen uzaklaştığını açıkça göstermektedir. Sayın Cumhurbaşkanı'na soruyoruz. Elimizde bir simit, bir bardak çayla daha neyi boykot edelim? Elektrik faturasını mı? Çocukların eğitim masraflarını mı? Market reyonlarını mı? Ulaşımı mı? Halkın yaşam mücadelesini görmezden gelen bu çağrılarla adeta dalga geçercesine yapılan açıklamaları kabul etmiyor ve yaşam koşullarımızı iyileştirmek için sorumluluk almayanları silkelenip kendine gelmeye davet ediyoruz. Bu çelişkiyi asla kabul etmiyoruz. Halkın alın teriyle oluşturulan kamu kaynaklarının halkın refahı yerine rant projelerine ve yandaş şirketlerin kasalarına akıtılması vicdanları yaralayan bir haksızlıktır. Yandaş şirketlerin kamu kaynaklarını talan edercesine sahiplenmesi ve üstüne üstlük vergi indirimi gibi ayrıcalıklar bekleyen bir yüzsüzlüğe bürünmesi artık sabır sınırlarını aşmıştır. Halk yoksulluk içinde yaşam mücadelesi verirken kaynakların bir avuç yandaşa peşkeş çekilmesine göz yummayacak ve bu talan düzeninin değişmesi için mücadeleye devam edeceğiz. Artık tükendik. Hakkımız olanı talep etmek için buradayız. Kadın emekçilerin üretim sürecine eşit koşullarda katılabilmesi için iş yerlerinde ücretsiz kreşler açılmalıdır.
İstikrar dediler, emekçiyi yediler. İstikrar dediler, emekçiyi yediler.
İşverenin güdümünde olmayan bağımsız kamu emekçileri konfederasyonlarının söz sahibi olduğu bir toplu sözleşme sistemi şarttır. Eşit işe eşit ücret talebimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kamu kurumlarındaki mülakat uygulamasına son verilerek liyakatın esas alındığı bir sistem kurulmalıdır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştiriyoruz. Bu yalnızca kamu emekçilerinin değil, toplumun her kesiminin bir mücadelesidir. Bu mücadele insanca bir yaşam, adil bir gelir dağılımı ve halkın refahını önceleyen bir düzen içindir.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu, Hürsen Konfederasyonu ve KESK olarak emeğimizin ve onurumuzun hiçe sayılmasına asla izin vermeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Hep birlikte sesimizi yükseltelim. Bu burada bitmeyecektir. Taleplerimizin dikkate alınmaması durumunda tüm emekçiler ile genel grevin örgütlenme sürecinde etkili olacağımızı kamuoyuna buradan ilan ediyoruz. İş yerlerimizden ve alanlardan uyarıyoruz. Emeğimiz için, geleceğimiz için, adalet için mücadeleye devam ediyor ve hükümeti bu yanlıştan acilen dönmeye davet ediyoruz. Sizler yediniz, hesabı biz ödemeyeceğiz.
Yalanınız batsın, emekçiler yaşasın. Yalanınız batsın, emekçiler yaşasın. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yol vermeyi geçeyim, dumanlıdır dağların. Yine geldi aklıma gitti eski günler. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler. Of, of. Oyna sevduğum oyna, oyna çimen kurusun. Yaktım yüreklerim, oyna, oyna çimen kurusun. Yaktım yüreklerimi, bir bakalım durursun.